Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce A K kırk yedi buz kaplamalı veriyorum çekilişle beraber. Çekilişe katılmanız için abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol şans. Merhaba arkadaşlar, ben M H M. Bugün sizlerle Faceit demolarınızı nasıl in-, indirebilirsiniz? Oynadığınız maç demolarını nasıl indirebilirsiniz? Bu indirdiğiniz demoları nasıl oyun içinde açabilirsiniz? Kısa yollarını nasıl izleyebilirsiniz? Bunları size aktar-, aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, e, Faceit profilinize giriyorsunuz. Faceit profilinize ge-, girdikten sonra burada, e, Faceit on level yazan yere tıklıyorsunuz. Burada statlarınızın olduğu yere, tam şuraya. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar biraz aşağı girdik, geldikten sonra burada oynadığınız bütün maçlar gözüküyor. Şuradan da download edebilirsiniz. Bakın download demo diyor. İsterseniz demonun içine girip buradan genele tıklayıp demoyu izle diyebilirsiniz. Buradan indirelim. Demoyu izle dedik. Hemen bakın sağ tarafta direkt demomuz iniyor arkadaşlar. Demomuz indikten sonra demomuzu direkt masa üstüne aldık. Şimdi arkadaşlar demomuzu açtığımız zaman burada bakın işte çok karışık bir isim ve sonunda bir nokta dem yazıyor. Ben bunu her zaman arkadaşlar ee, şey yapıyorum. Hemen göstereyim size. Steam'imizi bir alalım. Steam'imizi açtık. Pardon. Steam'e sağ tıkladık. Şunu bir kapatalım. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Steam'e sağ tıkladık. Özellikler dedik. Dosya konumuyla aç dedik arkadaşlar. Dosya konumu açtıktan sonra Steam Maps, Common, Counter Strike, Game, C S G O. <clears throat> Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. C S G O'nun içine ben her zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buradaki demoyu, indirdiğiniz demo, demoyu buraya atın. Bunu attıktan sonra bunun ismini arkadaşlar bir yapın. Veya işte iki, ne kadar kolayınıza geliyorsa. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar direkt C S'nin içine geliyoruz. Arkadaşlar C S'nin içine geldiğimizde hemen buraya indirdiğimiz için şuraya play demo bir yazıyoruz. bir diye kaydettiğimiz için bir yazıyoruz. E, tıkladığımız zaman hemen maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi, e, sol altta durdurma tuşumuz var. E, sol, e, klikle bütün oyuncuları gezebiliyorsunuz. Mouse'un sol kliğiyle. Burada be-, kendimi açalım. Burada arkadaşlar idi-, istediğiniz gibi mesela diyelim ki, e, şu roundda iki vurmuşum. Hemen oraya bir açalım. Buradan Bakın vurduk. Kısa, yani kısa sü-, e, süreli, e, mesela diyorum bir round, e, izlemek istiyorsunuz. Direkt o tarafa, o round'a geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya aklınıza başka bir round takıldı. Onu şey yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bu şekilde de durdurabilirsiniz. Bakın X tuşuna bastım. X tuşu, tuşu X-ray'i açıyor. Duvardan adamları, bakın duvardan adamları size gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın zaten gözüküyor. Burada şuna bastığınız zaman arkadaşlar şu film şey gibi önemli anlar, anlar oynatma aç kapat diyor. Buna bastığınız zaman sadece sizin önemli a-, e, anlarınızı, e, çekiyor arkadaşlar. Burada hangi ş-, e, önemli anlarınız, yani vuruşlarınız, vuruşlarınız bitti yani. Mesela bu vuruşum benim bitti. Hemen böyle kendi kesiyormuş gibi, e, kendi ayarlıyor bunu. Mesela bakın burada öldüm. Direkt sahne gitti. Diğer benim bir vuruş sahneme geldi. Bakın burada X'i kapatıyorum, açıyorum. Burada da, e, şey var. Hani değişiyor. E, direkt buradan on beş saniye ileri alabiliyorsunuz. on beş saniye geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, burada hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki x yaptım. Ya da işte bir güzel sahneniz var. Hızlan, mesela böyle oynattınız. Tam vuracağınız zaman böyle yavaşlat, yavaşlattınız gibisinden yapabilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar mesela bakın ben bu home tuşları var ya ortadaki diyelim yön tuşların üstünde. Bakın home tuşlarıyla işte bunu sekiz x, e, bir de böyle, e, dışarıdan da arkadaşlar görebiliyorsunuz. Dışarıdan da gezebiliyorsunuz bu şekilde space tuşuna basarak. Ayrıyetten arkadaşlar neyse başlatalım. Bakın arkadaşlar böyle hızlandırıp mesela home tuşuyla hızlandırıp, pardon, I N S yazıyor. Hızlandırıp del tuşuyla hızlandırıp I N S ile, e, normale alabiliyorsunuz. Bakın home tuşlarıyla.
Home tuşuyla da bu şekilde durduruyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki video çekmek istiyorsunuz. End tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. End tuşunda aşağısı direkt kayboluyor. Diyelim bu video çekiyorsunuz. Bu aşağısının tabii gözükmesini istemezsiniz siz de. Hemen onu kaybediyorsunuz arkadaşlar. Home tuşuna basıyorsunuz. Diyelim ki ilerliyor. Home tuşunda mouse'u kaybedelim bir de. Home tuşuna bastınız. Ee, hızlanmasını istiyorsunuz. Del tuşuna bastınız. Hızlandı. Normale aldı. Home tuşuna bastınız, kapandı. Mesela burada da işte bir round var. Hızlı geçmesini istiyorsunuz. Home tuşlarıyla direkt home tuşuna bastım. Devam ettirdim. Mesela buranın hızlı geçmesini istiyorum. Şimdi yavaşlasın diyorum. Yavaşladı. Veya durdurdum mesela. Tekrardan bastım. Bu end tuşuna da bastığınız zaman buradaki alttaki şeyi kaybedebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı. Abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Ee, herkese bol H S'ler. Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar.